Hepinize merhaba arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Uzun bir sürenin ardından Metro Royale videosuyla karşınızdayız. Size en kolay yoldan Metro Royale'de nasıl para kastığımı göstereceğim arkadaşlar.
Dünkü video iyiydi aslında amına koyayım.
Onunla iyi değildi ya.
İyi para kaldırdı.
Kaldırdın.
<laughs>
<laughs>
Amına koyduk lan harbiden. Sen de kaldırdın amına koyayım, bana ne diyordun?
Lan ben sonraki elde kaldırdım.
Tek gözlü kobra, A V M, vırt zırt.
İlk sandıktan tablet bilgisayar, sinyal jeneratörü. Arkadaşlar bu arada yoruma P U B G Mobile I D'sini yazan iki kişiye üstün silah, altı seviye kask, altı seviye çanta, altı seviye yelek hediye ediyoruz. Çekilişe katılmayı unutmayın.
Şimdi iki tane ipsiz sapsız ibne gelir bizi vurur gider amına koyayım.
Lan nere vuruyor?
Gel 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 adam var.
Gördüm gördüm adamı gördüm. Yandı birisi. Silahlar çok mu sekiyor burada, bana mı öyle geliyor? Klasik modda daha az sekiyor sanki lan. Karşıdaki ağacın orada adam. Bayıldı o.
Bayıldı lan.
Diğeri de bayıldı. Temiz.
Ben de baygınım. Come on. Kit var mı?
Var.
Orospu çocuğu beni buradan nasıl görüyor lan bu? İmkanı yok amına koyayım yani. Ha diğer lavuk burada. Groza'yı aldım kanka.
Ne grozası lan?
Gelişmiş Groza varmış ya.
Zaten bir o düşmüş. Diğerlerinde hiçbir şey yok.
Hmm.
İlk aldığından ne düştü?
İlk aldığımdan künye çıktı amına koyayım. Orospu çocuğu teneke kafayla dolaşıyormuş.
Buralara girilmiş.
Açmışlar. Aynen. Banko metroda. Ne diyorsun? Bendeki bot değil.
Pusuyor mu adam, ne yapıyor?
Bilmiyorum ya, diğer çıkıştan kaçtı. Ses yok şu an.
Sen mi attın bombayı?
Ben attım. Arkada. Bottan.
Yok lan, bottan değil. Silah sandığında. Ben parayı vurdum. Her açtığım sandıktan işlemci falan çıkıyor.
Benim sandıklara da bir el at ya.
Ben de. Bak.
Oyunda bir kişiye veriyor ama böyle bir şey biliyor musun? Her açtığı sandıktan bir şey çıkıyor.
Adam.
Diğer çıkıştan.
Adam sesi aldım da. Temiz. O Groza sağlam.
Çöp. Boss'u öldürmüşler gitmişler lan bunlar.
Hazır bende şans varken şu çekmeceyi açayım bakalım. Ha yok, benim şans gitmiş amına koyayım o adamı vurunca.
<laughs> Garip. Gariban ahını almışsın. Senin şans bana gelmiş amına koyayım. Sinyal jeneratör çıktı.
Gariban mıydı lan o adam acaba?
Ne?
M K'lı öldü.
Kamil B K ver. Aynen bayıldı. Bunun kankitolar nerede acaba? Valla pusuyorlarsa da burada olacaklarını sanmıyorum.
Neyse boss'u keselim o zaman.
Ne çıktı?
Dağıtıyorum. O dört çanta var. O gelişmiş Deagle var. Dağıt. Lan! Lan senin şansına sokayım ben. Boss'u ben kestim amına koyayım.
Emanetlerimi alayım gelin.
Zaten çıksa da yer yok da.
Nerede lan bu?
Evet arkadaşlar, kazancımız. Bakalım net kar kaçmış.
üç yüz on beş.
dört yüz yirmi iki.